Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GamePower Force R G B Gaming Controller Gamepad'imizin kutu açılışını yapacağız. Bana kargo bu şekilde geldi. Burası yırtık. Umarım bir sorun yoktur. Şöyle kutumuz karşılıyor bizi. İnce hesaptan aldık. Şöyle üst tarafı. Bandı açılmamış gibi. Yandan böyle, arkasında böyle özellikleri falan yazıyor. Ben hemen şu bandı söküp geliyorum. Bandı söktüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kutusundan çıkarmaya çalışacağım. Ne var ne yok. Bakalım neler çıkıyor kutudan. Şu şekilde gördüğünüz gibi GamePower stickerları çıktı. Hediye galiba. Şöyle bir tane Type-C'den Type-A'ya bir U S B kablosu çıktı. Şarj için galiba. Şu galiba kullanım kitapçığı, zaten User Guide yazıyor. Kullanım kitapçığı çıktı. Şu şekilde Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu çıktı bir tane. Buna da bakacağız. Gamepad'imiz burada arkadaşlar. Gamepad'imizin kendisi çıktı. Gördüğünüz gibi. Bir de şuradan U S B iki nokta dört dongle'ımız çıktı. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kutu içerimizden çıkanlar bunlar. Gamepad'imiz çıkıyor. Dongle geliyor. Kablosuz bağlantı için. Şöyle bir üç tane kadar sticker geliyor hediye. Şöyle bir kullanım kitapçığı. Şu şekilde bir şarj kablosu çıkıyor. Video için teşekkür ederim arkadaşlar. Belki incelemesini de çekerim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.